Selamun aleyküm hacılar. Ben Müslim Felsefe. Bugün rahatsız olduğum bir konudan bahsetmek istiyorum. Yağmalar olduğu zaman herkes birden Suriyeliler burayı yağmalıyor, Suriyeliler şöyle yapıyor diye yine çıkışmaya başladılar. Olayların Suriyeli olmalarıyla ya da Suriyeli olmamalarıyla, ırkıyla falan ilgilendirmiyorum. İsterse İngiliz olsun, isterse Amerikan olsun, isterse olsun, isterse olsun. Aralarında bunun insanların, yağmacı insanların Türk olduğuna eminim. Mesela battaniye fiyatlarını arttıran %90 eminim Türktür. Neden? Çünkü Suriyeliler battaniye fiyatlarını arttırdı yazmadı mesela. Neden burada Türkler battaniye fiyatlarını birden arttırdı, fiyatlar iki katına çıktı, Türkler böyle yaptı, insanlara zulmettiler diye yapmadı mesela. Ya da müteahhitlerin hepsi Suriyeli miydi? Mesela müteahhitler o kadar yaptı. Türk asıllı, Türk yurdunun yetiştirdiği müteahhitler çürük evler yaptı. Bir yıllık evler, binalar çürüdü ve yüzsüz yüzsüz insanlar yüzüne bakarak herkesin evi döküldü de bir benim evim mi konu oldu falan dedi. Yüzsüz hırsız müteahhit. Türk yöneticiler geldi, imar affı yaptılar, şunu yaptılar, bunlar katil. Ama bunlar Türkler, Türkler bakın Türk ve bunlar katiller diye neden hiçbir zaman söylemiyorsunuz? Benim merak ettiğim konulardan birisi mesela. Yani mesela bir soru sormak lazım. Şimdi bir savaş oldu, tamam mı? Hiç yalan söylemeyin. Kaçanlar olacak mutlaka, nasıl desem. Suriye'de haklı bir savaş mı var acaba? Bunu ben düşündüm. Suriye'de haklı bir savaş. Yani düşün bak, Suriye'nin savaş politikasına bak, savaşlarına bakın. Hangi taraf haklı? Ya Esad'a gidelim ya işte Özgür Suriye ordusuna gidelim. Onun ne olduğu belli değil. İşte devleti mi yıkacak, şey mi olacak, ne olacağı belli değil. Haklı taraf mı var ki savaşsınlar? Sonra sen gidiyorsun. Hiçbir denetim yapmadan it kopuğu alıyorsun. Diyorsun ki işte bakın Suriyeliler şöyle. İt kopuğu alıyorsan normaldir hani. Denetimsiz alıyorsun. Çıkan %10 çıksa zaten şerefsiz çıksa, %20 şerefsiz çıksa bütün Suriyeliler zaten suçlu öyle. Almanya'daki gazeteler de öyle. Bir Türk bir şey yapıyor. Türkler şöyle yaptı, Türkler böyle yaptı. Aynı şeyi onlar da yapıyor zaten. Siz de aynı kafadasınız. Yani bir savaş olsa mesela, haksız bir savaş diyelim ki, ya ülkeyi IŞİD'de PKK ele geçirdi. İkisi de haksız bir savaş. İkisinden birinin yanına mı alacaksınız yoksa başka bir ülkeye mi gideceksiniz? Düşün başka bir ülkeye gittiniz. Mesela Almanya diyelim. Almanya bizi aldı. Ve it kopuk mu bakmadan düzgün bir insan mı bu sorun çıkarır mı? Önceden hırsızlık yapmış mı? Çocukları kaçırmış mı? Tecavüz etmiş mi? Bakmadan aldı diyelim. Ne olacak? En az Suriyelilerin olduğu kadar it kopuk doluşmayacak mı? Yani cidden soruyorum yani, Türkiye'de keko kıtlığı mı var? Türkiye'de tecavüzcü kıtlığı mı var? Türkiye'de hırsız kıtlığı mı var? Hangisi var? Siz Suriyeliler şöyle, Suriyeliler böyle yağma yapıyor diye şey yaptınız ya. O aralarında Türkler de diğer ırklardan olmasına rağmen sadece Suriyeli diye yaptınız ya. Mesela birisinin annesi enkaz altında kalmış kızın.
Enkaz altında annesi çırpınıyor. Kendisi onu kurtarmaya çalışıyor. Yardım edin diyor. Suriyeli olduğu için yağmacı değil çünkü. Suriyeliler yağmacı ya. Suriyeli bu eşittir yağmacı o zaman. Hem annesinin acısını çekiyor hem de gidiyor dayak yiyor insanlardan acısını çekerken. Bu linç kampanyasının bazı adamlar mesela birisini kızı kurtarmış. Bir kızı kurtarmış aslında, yardım etmiş ama o lincin arasından gidip o adamı dövmüşler, öldürmüşler. Bir sürü Suriyeli kenarına çekilmiş, beni linçlemeyin falan diye korkuyorlar. Hani enkazda kalanların yakını Suriyeliler var. Onlara da direkt linçleme, linçliyorlar. Dayak yeme korkuları var. Hani onun arasında bir sürü Suriyeli insan da dayak yiyor. Kötü muamele görüyor zaten. Hatta Suriyeli diye yardım göndermeyin diyenler oluyor mesela. Yardım isteyemiyorlar, şey yapamıyorlar. Irkçısınız yani, bu kadar. Irkçısınız. Yani Suriyeliler ama Suriyelilerden işte hırsız olan yok mu? Tecavüzcü olan yok mu? İnsanları zorlayan Türklerden yok mu lan? Yok mu? Yok mu? Türklerden yok mu? Bağır o zaman, Türkler şerefsizdir. Türkler, Türk milleti vatan hainidir. Türk milleti yağmalar. Türk milleti tecavüz eder. Türk milleti sağlam bina yapmaz, insanları öldürür. Türk milleti tecavüzcüdür. Tecavüz edenlerimiz var. Öyle de o zaman bağır, Türk milleti şöyledir, Türk milleti böyledir diye bağır. Ne ya, sanki bizim milletimizden şerefsiz alçak yok. Ya Suriyelilerin %99'u şerefsiz olsun istersen. Sen o %1'ine dokunamazsın, laf edemezsin. Bu böyledir. Hani Müslimsen mesela, Müslim adının altındaysan böyledir. Yani Müslimsen ve akılsızsan bile öyledir çünkü diyor ki onlar gelmiş geçmiş bir ümmetti. Siz kendinizden sorumlusunuz diyor. Hiçbir ayrım yok. İman eden ve iman etmeyen ayrımı. Bu kadar. Basit. İyi misin, kötü müsün? Suriyeliler böyle, Suriyeliler şöyle diye bağırıyor ileride. Sonra de ki birisi gelmiş, oğlum Suriyelilerin hepsi mi kötü? Bak şu. Ama onlar istisna abicim. Ama onları istisna etmiyorsun yayarken. Suriyeliler şerefsiz derken bun bak şöyle istisnalar var. Aman abicim dokunmayın. Bizim canımız onlar. Biz onları koruyor falan demiyorsun. Bak öyle istisnayı belirtmiyorsun millete. DM'den böyle 2-3 kişi sataşına diyorsun ki ama onlar işte bak onlar iyileri de var, ufacık geçiyorsun böyle. Ama millete yerken Suriyeli, Suriyeli, bakın Suriyeli. Geldiler öldürüyorlar, yağmalıyor Suriyeli. Böyle hani kurtarmıyorsun. Sen ırkçı bir şerefsizsin. Sen ırkçı bir alçaksın. Bu kadar basit. Irkçısın. Sen şerefsizsin. Sen İslam'la alakan yok senin. Bu kadar basit. Numara yapma bana sonuna gelip. O dayak yiyen masumların hesabını veremezsin sen de.
Veremezsin, hiçbir zaman veremeyeceksin. Mültecileri gönderelim. Tek diyeceğin şey şu ki mülteciler genel olarak ekonomiye zarar veriyor. Zararları oldu. Mecburen onları ülkemizden uygun bir şekilde göndermemiz lazım. Buna katılırım. Ekonomi zarar görüyor. Ve ben düşünmüyorum doğru düzgün bir çözüm bulunca düzgün olan insanların gitmek istemeyeceğini, düzgün bir çözüm bulunursa bize yük olmak istemeyeceklerine eminim yani. Şerefsizler zaten şerefsiz, o ayrı. Şerefsizler şerefsiz, ben onları sanmıyorum hani. Çok safsata, hani saman adam safsatasını çok fazla kullanıyorlar. Ama şöyle şerefsizler, şerefsiz mi savunduk? Yani bir Türk tecavüz edince onu mu savunuyorsun? Ne yani? Sen şimdi bizim millet şöyledir böyledir deyince biz sana şey mi diyoruz? Yani Türklerin hepsi kötü diyor, bakın iyi insan. Sen ne diyorsun? Türklerden tecavüz yok, müteahhit yüzünden insanlar öldü falan mı diyoruz? Ne yani? Ayırmasını bilmiyorsun. Hepsini toptan aynı kategoriye koyuyorsun. Geçen zamanlarda Kürttü yani. Kürtlerle ne kadar sorunumuz vardı. Hala da bazı insanlar yapıyor. Sesleri şu an fazla çıkmasa da. Aynı yani, Kürtlerle yapılan şey de aynı. Değil ki mültecileri göndermemiz lazım. Buna katılırım. Ekonomik sorun çıkıyor yani. Çok kötü bir durum oluyor. Onlar zamanı geldiğinde uygun bir şekilde zorlamadan göndermemiz, bir politikayla göndermemiz lazım demen lazım aslında. Yani Allah bilir orada kaç tane enkaz altında ailesi olan, yardım etmek isteyen insan, Allah bilir kaç insan dayak yedi sizin yüzünüzden. Kulağı kesileni duydum linç eden. Sırf Suriyeli diye yapacaklar yani, ben eminim sırf Suriyeli diye çok dövecekler. Hatta Suriyeli diye soğuktan donanlar var, yardım isteyemeyenler var doğru düzgün. Doğru düzgün Türkçesi yok diye derdini anlatamayan insanlar var. Göçük altında Suriyeliler varsa yardım etmeyin, Suriyelilere yardım göndermeyin diyenler var. Aynı kefeye koyun siz de. Aynı kefeye koyun. Suriyeliler diye şey yapın. Sanki bizde bu kadar yok ya. Şey yapınsanız da mesela haberler çıkıyor ya. Ben bunu istiyorum mesela. Madem hani bir milleti belirtmek gerekiyor. Mesela Suriyeli neden Suriyeli yaptı? Bak Suriyeli hırsız, Suriyeli katil, Suriyeliler şöyle ama yaptı. Mesela bir Türk uyruklu yaptığında Türk desene de, Türk milletinin yetiştirdiği birisi bir kadına tecavüz etti desene de. Öyle haber yapın ya. Türk birisi katillik yaptı. Türk birisi şu suç işledi. Bakın Türk, Türkiye'li. Azerbaycan'da bir suçlu olunca Azerbaycanlı suçlu. Uygur Türk'ünden olsa Uygurlu bir suçlu. Uygurlu bir katil. Uygurlu bir hırsız. Uygurlu bir dolandırıcı. Türk, bunlar Türk. Türk'ün yetiştirdiği insanlar bunu yapıyor. Yok mu? Çok mu az? Çok mu az? Yani bu Türklerin yaptığı çok mu az şerefsizliği? Onları biraz katil değil. Onların Türk ismi yok bak. Katil olunca Türk yok orasında. Ama Suriyeli olunca hemen Suriye. Kat. Ya bana ne, bana ne? %90'ı şerefsiz olsun. O %10'u ben niye şey yapıyorum? Niye? Türkiye'den en az %50-60'ı şerefsiz. Yani çok basit biliyorsunuz hepiniz ya. Çok iyi insanlar değil de %40 ancak var.
Yüzde belki yarı yarıya çok namuslu insan ama en az %50'si şerefsiz biliyoruz yani. Çok böyle mükemmel namuslu bir ülke değiliz. Din adı altında bir sürü şarlatanlıklar yapan insanlar bizim Türklerde yani biliyoruz her ülkenin. Her ülkenin birçoğu en az %40'ı 50'si şerefsizler yani. Şerefsiz derken illa direkt katillik, hırsızlık değil. Ahlaksız işler yapanlar var yani hukuku altında yani hukuka uygunsa ben istediğim ahlaksızlığı yaparım diyenler var biliyorsunuz. Hani hukuka uygun olmak eşittir ahlaklı olmak falan demek değildir yani. Yani mesela depremde kalanlarla dalga geçenler vardı ya mesela işte babam enkaz altında kaldı, öldü, Allah rahmet eylesin, bakın ondan kalan tek şey araba. 1.80 boyunda yakışıklı çocuklar varsa bana araba konusunda yardımcı olmaları. He. Bak mesela orada Suriyeli değildi değil mi? Orada Türk geçmedi. O Suriyeli değildi mesela. Bir sürü deprem altında kalanlarla dalga geçen, depremzedeyi arayıp onunla dalga geçen, belki de ölümüne neden olan insanlar mesela orada Türk diye geçmediniz. Şu anki din tüccarlarının sokağa çıkıp saçma sapan din anlatanların bir sürü Türk yani. Şeriat isteyenlerin hepsi Suriyeli mi? Kayırmacı acı, hiç kusura bakmayın, ırkçısınız. Dibine kadar ırkçısınız. Sonra numaradan gelip de ya onlar istisna, iyilerine kötü mü dedik sanki diyorsun hacı, hepsini aynı kefeye koyuyorsun, bu kadar basit. Türk şerefsizdir dersem ben Türk yani. Bak, Türk dedim, hepsini aynı kefeye koydum. Bütün Türkler şerefsizdir demiş oluyorum. Türkler hırsızdır desem bütün Türkler hırsız, aynı kefeye koymuşum. Sen Suriyeliler şöyle dedin ya, bütün Suriyelileri katmış oluyorsun. Bu kadar basit yani. Şerefsizleri sanki cezalandırmayın, onlar başımızın tacı diyen var. Bu politikayı güden varsa zaten kimseye şey demiyorum. İslam'da bir şey yoktur yani. İman edersin ya da etmezsin. İman etmezsen de zaten bir zorluk olmaz. Sana şey yaparlar zaten. Saygı duyar İslam'da. Senin öyle bir ayrımın olamaz zaten. Türk, Kürt, şu bir ayrım olamaz. Yani ekonomimize zarar veriyor mülteciler diye belli süre sonra göndermemiz, şimdiye kadar göndermemiz lazımdı belki. Uygun bir yer bulmamız lazımdı. Orası doğru. Bundan eleştirirsin yani. Katmayacaksın hacı. %99'u hırsız, yağmacı, talan eden, ne bileyim bağıran, çağıran, hiçbir şeyden anlamayan cahil olsun. %1'lik kısım öyle olmaz. Sen o %1'liği katamazsın hacı. Katamazsın. Hakkın yok senin. Yok. Hakkın yok. Onları araya karıştırıp eritmeye hakkın yok. Askeri operasyonlarda bile. Mesela 1000 tane teröristin olduğu yerde bir tane masum olsun. Ya ahlaken yani etik olarak diyorum yani. Yapmaya da bilir de etik olarak diyorum. Kanunen diyorum. Sen oraya gidip de bomba atamazsın. Ya sana ihbar gelmişse bak burada masum bir tane insan var. Sen gidip bomba atıp hepsini birden imha edemezsin. O masumu düşünmek zorundasın sen. Ben onu orada harcayamam diyeceksin.
Etik olarak yani pratikte böyle değil zaten. Pratikte öyle olmayabilir de gerçekte öyle. Sen o bir masumu kurtarmaya yönelik yapacaksın. Geleceksin silahlarla operasyon yapıp o masumu nasıl kurtarabilirim mi düşüneceksin. Nasıl onu çıkarabilirim? Gidip de bomba atmazsın üstüne. O da arada erisin. Ha, bomba attıktan sonra da sonra binlerce teröristin arasında da bomba atıp o masum bir insanı öldürdükten sonra da ya biz bomba attık ama işte hepsi teröristler öldü gitti falan ama o bir tane var ya o istisnaydı ya of falan deme yani. Orada ağzının suyu aka aka keyiften keyiften bombayı attın sen. Bombayı attın, bin kere atıyorsun. Attıktan sonra diyorsun ki ama istisnalar var yani var. Ona da herkesi demiyorsun ha yani. Ya böyle hikayelerde falan ama istisnalara bak, şöyle istisnalı güzel istisna. DM'de karşı çıkan sen saçmalıyorsun diye bir iki insanı ucundan ama istisnaları şöyle var diyorsun. Ama genele bunu da söylemiyorsun. Bu nedir? Irkçılık. Pisliksiniz hacı, bu kadar basit. Pislikten başka bir şey değilsiniz. Sizden de nefret ediyorum. Bir ara ben de yanlışlıkla Suriyeliler diye bastım, ondan da pişman oldum zaten. Masum insan vardır. Kötü insan vardır. Bu kadar basit. Diğer türlü siz düşük zekalı, amip beyinli, hiçbir işe yaramayan vasıfsız ırkçıların tekisiniz. Bu kadar basit. Başka da bir şey demiyorum. Hayırlı günler.